Dostlar, çok güzel kızardılar. Hem kolay hem de gerçekten zevkli bir yemek. Şimdi bunu buraya alıyorum. Sonra da patateslerimizi içine salıyorum. Şöyle bir harmanlıyorum. Bakın. Sonra da şöyle maydanozunu, yeşil soğanını, gerçekten çok zevkli bir ay, kolumun gücü kalmamış dostlar. Olsaydı eğer gerçekten yapardım. Ama artık kolumun gücü kalmadı. Bugün sağlam çalıştık.